Merhaba arkadaşlar, Temel Teknik YouTube kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bugün benden çok istenen birkaç hisse senedi var. Onları böyle toplu bir halde bir video haline getirmek istedim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuş olur. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar öncelikle Megmetal'e başlayacağız. Megametal hisse senedimiz biliyorsunuz ki yukarıdan hızlı bir şekilde satışlar gelmişti. 65.95 seviyesinden itibaren hisse senedimizin birinci destek noktası 38.96, akabinde ise tekrardan bir destek noktası oluşturmuş durumda, o da 31.5 seviyesinde. Hisse senedimize bakıldığı zaman geçen hafta biraz kendini toparlama durumlarını yaşadı ve hisse senedimizin bilanço tarafında iyi gelmesi buradaki yukarı yönlü ataklarımın sebebi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar, bu hisse senedimizde henüz kendini toparlama, yani iniş trendimizi kırma ve yukarı yönlü hareketleri yaptı diyemiyoruz. Çünkü akabinde aynı durumu burada da yaşatmış durumda. Yani hisse senedimizin burada yukarı yönlü ataklar yapıp tekrardan aşağı doğru bir salınımları gerçekleştirmişti. Şimdi aynısını burada yapıp yapmayacağını şu şekilde anlayabiliriz. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Burada basamak basamak dirençleri kıra kıra gitmesini bekleyeceğiz. Birinci direncimiz 38.96 arkadaşlar. Bunun üzerinde kapanış şart. Akabinde ikinci direncimiz 45, 16 ve tabii ki bunlar da yetmiyor. Asıl 50.8 seviyemizdeki kırmızı çizgimizin üzerinde kapanışları görmemiz şarttır. Aksi halde hisse senedimiz yükselişini bu şekilde de yapabilir ya da bu şekilde de yapabilir ya da bu şekilde de bir geriye dönüşler söz konusu olabilir. O yüzden sizlere benim hani nacizane fikrim, eğer bu kağıttaysanız tabii ki beklemek tabii ki daha avantajlı görünüyor şu an için. Ancak kağıda hiç girilmeyen kişiler için, elinde olmayıp da ben bu kağıda aslında girer miyim girmez miyim gibi kararsızlıklar içerisinde olan kişiler için şunu söyleyebilirim. Bence erken olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü hisse senedimizin yukarıdaki 50.8 seviyesinin üzerinde kapanış yapmadığı takdirde aynı buradaki durumları yaşayabiliriz. Şimdi hisse senedimizin kapanışı 37.1 seviyesinde Cuma günü kapatmış durumda. Bunun aşağısında bir sarkmalar, geriye çekmeler olur mu? Tabii ki olabilir arkadaşlar. Bunları unutmamakta fayda vardır. Eğer bu şekilde 38.96 seviyemizin üzerinde yani kırma yapmayıp aşağı doğru çekerse aşağıda 34.2 seviyesi destek seviyemiz ve 31.5 seviyesi de şu an için bizim ana destekler arasında olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü keza hisse senedimizin halka arzdan itibaren hızlı artıştan sonra ilk defa bu seviyeye gelen bir nokta olarak görebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden biz 31,5 seviyemiz bizim için şu anda ana destekler arasında. İndikatör tarafımıza baktığımız zaman da 3 tane mum yaktığını pozitif yönlü ve RSI tarafımızda ise kırılmasının gerçekleştiğini görüyorsunuz. Evet, bunlar güzel bir durum arkadaşlar. Hatta ve hatta şu anda tepe noktası olan MACD'mize 0.87'ye belki yarın ya da salı günü eğer ki alımlı bir hava olursa hisse senedimize, bunun üzerinde kapanışlar mumlarımız gerçekleşirse MACD tarafımızda, o zaman 38.96 seviyemizde hisse senedimizin yukarı yönlü ataklarını görebiliriz Mega Metal için. Şimdi diğer hisse senedimiz Birleşim Mühendislik var arkadaşlar. Birleşim Mühendislik hisse senedimizde de şu anda aynı aslında Mega Metal'le baktığımız zaman durum söz konusu. Ancak hisse senedimizin burada korkulan bir noktamız var. Buradaki boşluk kırılma noktası. Bu kırılma noktasına itibaren zaten hisse senedimiz hızlı bir şekilde, soluksuz bir şekilde 18 seviyemizin aşağısında kapatma yapmış durumda. Eğer ki bu hisse senedimizin yukarı yönlü ataklarını görmek istiyorsak, aslında bunun kırdı, aslında bu şu saatten sonra düşüş trendini kapattı ve yükseliş trendine geçti diyebilmemiz için mutlaka mutlaka burada da 23,5 seviyemizdeki direncimizin üzerine ilk etapta kapatması, akabinde 27.88 seviyesi var arkadaşlar. Çünkü burası güçlü bir direnç haline gelmiş durumda. Bunun üzerine kapatma yapması şart. Aşağı doğru yönler olursa, satışlar gelirse ki şu anda hisse senedimize korkulan bir durum söz konusu var. Evet, burada bir gap var arkadaşlar. Hızlı artışlar var. Bu da bizi 13.2 seviyemize kadar hisse senedimize bir geriye çekilme olursa baz alabileceği ilk destek noktası, ana destek noktaları dediğimiz nokta burası arkadaşlar, 13.2 seviyesi. O yüzden hisse senedimize şu anda elinde bulunduranlar için tabii ki biraz kritikli, riskli ya da böyle sıkıntılı zamanlar devam edebilir. Ancak elinde bu hisse senedi yoksa şu an için almak için bence erken olduğunu söyleyebilirim. Hisse senedimizin indikatör tarafımıza evet bir kırılma var. MACD'mizde pozitif 64 tane mumumuz var. Evet, bunlar güzel bir şey ama MACD tarafımızın çok zayıf olduğunu, yani para girişimizin az olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla hisse senedimize henüz iniş trendini kırdı diyemiyoruz. Hisse senedimiz henüz iniş trendinde. Diğer kağıdımız arkadaşlar MOBTL kağıdımızı bulduk. MOBTL kağıdımızda Mobiltel iletişimi olarak geçiyor. Hisse senedimizin şu anda normalde üst segment noktası olan 9'lu seviyelerden itibaren aşağı destek noktası 5.5 seviyelere kadar bir geriye çekmiş durumda ve burada bir sıkışma yaratıyor arkadaşlar. Kağıdımıza bakıldığı zaman tam şu noktamızda.
Eğer ki hisse senedimize para girişini tabii ki şu anda söyleyemiyoruz. Para girişi yok, çıkışı da akabinde yok. Ancak hisse senedimizin yani fotoğrafımızın tamamına baktığımız zaman yükseliş trendinde olduğunu söyleyebiliriz. Ancak buradaki durumumuz sıkışmamız devam etmesi halinde elinde bulunan kağıdı tutan yatırımcılar biraz daha sıkılır ve kağıdan çıkmaya başlayabilirler. O yüzden kağıdımızın ilk etapta 6 seviyemizdeki yani 6.1 seviyemizdeki direncimizi kırması ve bunun üzerinde kapatmaları görmemiz gerekiyor. Ancak kağıdımıza bunu yapabilecek bir gücün, kuvvetin olduğunu söyleyemiyorum. Çünkü kağıdımıza cuma günkü kapanışımıza da bir negatif yakmış durumda. Şuradaki 3 mumumuzun biz tepki alımı olarak olduğunu söyleyebiliriz ve kağıdımızın iniş trendini devam ettiğini söyleyebiliriz dostlar. Diğer kağıdımıza bakalım arkadaşlar. Anadolu Hayat var. Anadolu Hayat'ta çok istendi Anadolu Hayat emeklilik kağıdımıza. Biliyorsunuz ki bu kağıt her zaman söylediğim bir mevzu vardı. Emeklilik kağıtları yani sigortalı kağıtlar, sigorta üzerine sektörde çalışan kağıtlar her zaman para kazandırır arkadaşlar. Bu kağıdımızda tabii ki tepe noktası oluşmuş durumda. Tepe noktamızda 132'li seviyelerde bir tepe noktası oluşmuş. 132-133 seviyelerinde. Ancak kağıdımızın cuma günü ve perşembe günü bir geriye çekme, bir nefes alma durumu yaşanmış. Bu normal bir şeydir. Korkulacak bir durum görünmüyor. Aynısını burada da yapmış durumda arkadaşlar. Ve bunları yapması bence gayet de güzel olmuş. Çünkü kağıdımız soluklana soluklana nefes ala ala gitmesi kağıdımızın yeni hedefleri, yeni yüksek fiyatları getirebilir anlamına gelmektedir. Şu an için kağıdımıza para girişi gayet güzel duruyor. Kağıdımızın ortalaması çok yüksek olduğu için RSI'mize bir soğutma yapabilirler. Bu da kağıdımızın biraz daha aşağı doğru çekilme durumlarını yaşatabilir. İlk etapta 117 seviyesi, eğer bunun devam etmesi durumunda yaşanma, yani iniş devam ederse de 106-107 seviyelere kadar da bir RSI tarafımızda soğutma yapabilirler. Ancak şunu unutmamakta fayda vardır. Bu ve buna benzer kağıtlarımız her zaman uzun vadeli olması gerekiyor. Çünkü kağıdımız gerçekten de yıllık bazda %650 getiren bir kağıt olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu kağıt günlük alsatlar yapılacak bir kağıt da değildir. Çünkü gün içerisinde bu kağıdımız arkadaşlar genellikle açılışlarda pozitif yapıp negatif yapıp ve kapanışta gerçekten de kendi değerini gösterebilen kağıtlardır. O yüzden dediğim gibi bu kağıdı uzun vadeli düşünmemiz gereken kağıtlar arasında söyleyebiliriz. Evet, diğer kağıdımız Kale Seramik. Uzun zamandır Kale Seramik hisse senedinde pek fazla videolar çekmiyordum. Çünkü yatırımcısı baya bir azalmış ve artık korkudan çıkmış durumda. Haklılar aslında, çünkü kağıdımızın aşağı segment noktası 45'e kadar inmiş durumda ve buradan 4 günlük bir yavaş yavaş toparlanma gayreti içerisinde görünüyor arkadaşlar kağıdımız. Evet, toparlar mı toparlamaz mı onu bilemeyiz. Ancak toparlarsa mutlaka ama mutlaka nokta ve yukarıda çizgimiz var arkadaşlar 55'li seviyede. Bunun üzerine kapatma yapması birinci etapta şart arkadaşlar.
İkinci etapta ise buradaki direnç noktamız olan 61.4 seviyemiz. Bunun üzerinde kapatmalar yapması gerekiyor. Aksi halde kağıdımızı yani şu şekilde de gelip tekrar aşağı doğru inebilir veya buradan bir yataya bağlayabilir de bunu kesin kes söylemek doğru değildir, düzgün değildir ya bizim için doğru olan bir konu değildir. Ancak kağıdımızın yukarı yönlü atakları için mutlaka yukarıdaki dirençleri takip etmemiz gerekiyor. RSI tarafımıza baktığımız zaman da evet normal bir şekilde RSI'miz negatif bölgelerde seyrini sürdürüyor arkadaşlar. Henüz RSI'mizin yukarı yönlü pozitif yönlü ataklarını göremiyoruz. Evet, bir kırılma yapmış ama mumumuz da burada istediğimiz seviyede bir mum görünmüyor. Çünkü mumumuzun diğer mumların aşağısında, çok çok aşağısında olduğunu söyleyebiliriz. Önümüzdeki günlerde kağıdımızın yukarı yönlü atak yapıp yapmayacağını tabii ki takip etmemiz gerekiyor. Yatırımcısını cezbedecek, cazip hale getirecek haberler peş peşe gelmesi gerekiyor ki bir beklenti içerisinde olması gerekiyor ki yatırımcılar bu kağıda heves edip girebilsinler. Aksi halde bu şekilde bir seyir kağıdımızı ya yataya bağlar ya da tekrardan aşağı doğru çekebilir. Değerli arkadaşlar, sizlere Mega Metal, Birleşim, MOBTL, Kale Seramik ve Anadolu Hayat hisse senetlerini kısaca tek video halinde yapmaya çalıştım. Umarım güzel video olmuştur. Sizlerden ricam bu videolar tamamen sonuna kadar izleyip beğenilmesi ve abone değilseniz abone olmanızı rica edeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.